Başak Demirtaş, Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettikten sonra cezaevinden çıktı. Ya dedi ki ben aday olabilirim. Sonra ne oldu? Başak Demirtaş topu Dem'e attı. Dem bir uğraşsın Kandil'den biraz oradan buradan sufleyi ala dursun. Başka bir iddia ortaya atıldı. Dediler ki efendim AK Parti Selahattin Demirtaş'la anlaşma yapmış. Demiş ki Selo, he bak Selo gel biz seni cezaevinden çıkaralım. E sen bu şu Başak Hanım'ı bir aday göster. Eko bu işte yırtsın. Bir de sen bir slogan at de ki Eko seni başkan yaptırmayacağız de. Biz de seni bu hapisten çıkaracağız. Sen gel bizim dediğimizi yap demiş. Selo da o zaman sizin dediğinizi yapayım. Başak'a aday gösterim, Eko'yu başkan yaptırmayalım demiş dediler. Lan yalanınızı yiyeyim ya. Ne oldu şimdi, yerin dibine girdiniz mi? Ne oldu AK Parti ile Selahattin Demirtaş'ın anlaşması?